Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine Aydoğan Dövüş oyununu oynayacağız. Al işte. Yine adam 5 level verdi. Ama bize söker mi? Sökmez. Senin işini bitiririm var ya. İstediğim zaman bitiririm senin işini. Şu yumruğu da vurayım, belki işini bitireceğim diye çektim adamı. Ya sonunda o işte yavaş ol. Son dakika böyle şeyler olmasın ama ya. Yürü git lan. İş yerinde çalışsana lan sen. Hı? Tazı gibi koşuyorum zaten ben de. Adamı 5 level niye veriyorsun ya? 5 level vermese tamam diyeceğim. Evet. Oo, kaska gel. Bir de niye bakayım? Nerede o? %50 güç. Şekil gözüküyor. Bir bakak bakayım nasıl bir şeymiş. Bir de önceki videoda bir hata oldu. Kusura bakmayın. Bu adamın hiçbir şey yok. Bunu niye benim yanıma verdiniz? Şuna bak, bir levelde uçuruyor. Ama adamın hızı kayboldu ya. Bu adam çita adam. Hoppa. Denenet. Eslanı geber. Hadi lan, duvarı kıracağım ha şimdi. Heh, sonunda şu yumruğunu bir çalıştırdım be. Düş lan. Düş lan aşağı. Hop. Lan. Oy, adamdaki güç. Gel lan gel. Salmayacağım seni bu sefer. Gel gel. Gel gel. Bu sefer işim bitti işte. Yere git lan. Aha aha. Son fırsat hadi. Hayır ya. Hayır ya. Yine başa sardı. Ama kaskın şekli güzel. Hop. Görmeden nasıl vurayım ya? Arkasına dönük adam. Aha. Gel. Tamam. 4 levelde oldum. Uçurdum. Hadi lan yol al. Oo, nereden nereye uçurdum? Yeni bir şey geliyor. Onu alıp bitiririm. Oo, cadı şapkası. Adamda güç var kesin. Çünkü çok yavaş koşuyor. Ya da armor. Şuna bak, adam gitmiyor. Bir şey var bu hasta. Kalk ayağa. Tamam. Kalk. Tamam. Şuna bak, adam ilerlemiyor.
O kadar güç zararlı ha. Lan ilerle. Düş düş. Oh be, bir zahmet artık. Hadi son bir tane. Ne kadar garip şapkalar çıkmaya başladı. He, bu ne lan? Bu adamın hiçbir şey yok. Bir level adam. O oynamayı biliyor ama. Bilgisayarda var ya. Bizi en iyi yerine koyuyor. Şu an internet kapalı. Ya bunlar bot. Hop, kalktığın gibi çarpayım bir tane. Hadi düş. Düş. Kalk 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 kalk. İşte. Bak ya, bir elde. Oo, Firavun. Firavun şeyi. %60 hız mı? Ehem, şimdi çitalığımızı konuşturacağız. Tıtıt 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 tıtıt. Ama yetişemezsin ki. <laughs> 50 saat uğraş artık. Tıtıt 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 tıtıt. Hayır lan. Oha. Ya bu güçsüz ki. Neyse ama hızlıyız. Karının yumruklarından hızlıyız. Hop. Ama bize vuruyor ha. İyi vuruyor. Kalk bakayım. Ye şu yumruğu. Bu da benden olsun. Aa, kalkmadan da vurabiliyormuşuz. Hop. Sonunda şu diğer yumruk çalıştı. <laughs> Adamlar gibi. Aha, cadı şapkası geliyor. Ama kapatacağız dedik. Bir el daha. 49 madalya, 50 madalya yapayım. Oo, bu da hızlı. Gel lan gel. Hangimiz daha hızlıyız? Gel. Gel gel. Ben şimdi o %50 veriyor. Benimki %60. Ben ondan %10 daha hızlıyım. Benim adamın da hızı var. O boksör, o elindeki benimkinden güçsüz diyecektim. Adamın levele bak. Hop şşt, kaçarız. Ben hiç yumruklularda yenilmezdim ama bu level artık beni korkutmaya başladı. Stres oluyorum. Hop bak lan lan. Bak işte, görüyor musun? Hop. Of of. Lan şu cadı şapkası için yoksa seni var ya. Lan bir oha. O kadar da uçurmazsın. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. 50 kupa, 50 madalya olamadık ama neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere.